Merhaba arkadaşlar. Bugün videolarımın görsellerinde bir değişiklik yapmak için sizi Haziran iki bin yirmi dört astrolojik tahminimi dinlemek üzere Floransa'dan Roma'ya kısa bir tren yolculuğuna davet ediyorum. Ayrı olarak yirmi altı Mayıs'ta genişleme ve refah gezegeninin İkizler Burcu'na taşındığını ve bu videonun altındaki açıklamada I P N Bilgi Ajansı ile ortak yayının linkini bırakacağımı belirtmek isterim. Orada ana konuları detaylı bir şekilde elde aldık ve her burç için ayrı ayrı o linkini takip edip izleyin. Sevgili Balık burcum, iyi gezegen Jüpiter dördüncü evinizin alanına girdi ve elbette Haziran ayında ev meseleleriyle ilgilendiğiniz kişisel süreçlerinizin ve işlerinizin alanı çok genişledi. Henüz herhangi bir emlak konusuna dikkat etmiyorsanız Haziran ayı buna çok yardımcı olacaktır. Ve bu yıl boyunca evinizde her şey yoluna gidebilir. Evinize mutluluk ve neşe gelecektir. Aile, gayrimenkul ve ikamet yeri konularında her şey eskisinden daha hızlı ilerleyebilir. Onarım, evdeki bazı süreçlerin iyileştirilmesi için herhangi bir plan varsa veya evdeki koşulları iyileştirmek için bir şeyler yapmak istiyorsanız tüm bunlar önümüzdeki yıl çok iyi gelişebilir. bir Haziran'dan yedi Haziran'a kadar size çok önemli bir şey verebilecek biriyle bazı bilgilerin veya iletişim olduğu harika bir dönem olacak. Diğerleri ise yer değiştirme seçeneklerini araştırıyor, gayrimenkul yatırımları hakkında çok şey okuyor veya belki de ev işleri için evrak işlerini tamamlıyor olabilir. bir Haziran'dan yedi Haziran'a kadar duyduklarınızı hatırlayın. Dördüncü evle ilgili her türlü bilgiye dikkat edin. Yani Merkür'e göre Jüpiter tarafından genişletiliyor ve bu da bilginin yüksek potansiyele sahip olduğu anlamına geliyor. Lütfen ona dikkat edin. Belki bunun size başarı ve bir tür kazanç sağladığını hemen anlamayacaksınız. Ancak daha sonra anlayacaksınız ki evet, bu sonuçta sizi başarıya götüren bağlantının önemli bir parçasıydı. üç Haziran'da Merkür dördüncü evinizin küresine de girecek ve burası yine yaşadığınız yer. Bu kendi eviniz veya kiralık bir ev olabilir. Birisi ebeveynlerinden ayrılıp ayrı yaşamaya karar verecek. Dördüncü ev ana vatanı, annenin ve anne tarafındaki akrabaların işlerini simgelemektedir.
Dördüncü ev doğal veya inşaat malzemeleriyle uğraşan bir işi simgeleyebilir. Bütün bunlar bugünden itibaren sizin için çok önemli hale geliyor. Büyük ihtimalle akrabalarınızla emlak meseleleriyle ilgili birçok konuşma yapacaksınız. altı Haziran'da dördüncü evinizde de yeni ay meydana gelecek. Bu alandaki tüm güçlü göstergeleri bakın. Yeni ay her zaman gücün, potansiyelin doğuşudur. Belli bir temelin atılmasıdır. yedi Haziran'dan yirmi iki Haziran'a kadar başladığınız her şey geçerli olacak. Buna evdeki onarımlar, evinizi değiştirme arzusu, biriyle yaşama ve bir şeyi iyileştirme arzusu da dahildir. Üstelik yeni ay bir girişimdir, tamamen yeni bir şeydir ve bu dönemde başlatılan her şeyi size kesinlikle gelecekte göreceğiniz sonuçları verecektir. Ancak bu genişlemenin ve evinizde hissedeceğiniz olumluğunun yanı sıra elbette hayatın konsantrasyonunuzu ve dikkatinizi gerektirecek başka bir kısmı da olacaktır. dokuz Haziran'da Mars ikinci evinizin küresinden ayrılacak ve üçüncü evinize girecek ve Mars'ın kendisi de gergin bir gezegendir. Sizi hareket etmeye ve bir şeyler yapmaya zorlayacak. Mars rakiptir. Bazı insanlara direnç de gösterebilir. dokuz Haziran'a kadar Mars kaynak alanınızı etkiliyor. Para kazanmak için sizin açınızdan pek çok eylem olacak. Çıkarlarınızı savunabilir, bakış açınızı savunabilirsiniz. Hatta bu düzenleyici mali otoritelerin bir aldatma veya baskı dönemi bile olabilir. İşte size bir öneri. İlgi alanlarınızın peşinden gidin veya daha fazlasını elde etmek için inisiyatifinizi gösterin. dokuz Haziran'da Mars üçüncü evin alanına girecek. Bu yaşadığınız yere bitişik olan her şeydir. Yani burası bir şehir, burası evinizin veya ikamet ettiğiniz yerin bulunduğu bölge. Üçüncü ev araçlar, teknoloji ve iletişimle ilgilidir. Mars gergin bir gezegendir dediğim gibi bu kürenin içerisinde yer alır ve yakın çevrede bazı gergin durumlar yaşanabilir. Bu komşularınızla, akrabalarınızla, erkek ve kız kardeşinizle sizden çaba ve gerginlik gerektirecek bir çatışma veya yanlış anlama olabilir. dokuz Haziran'dan sonra araçlar bozulabilir. Bu nedenle onları tamir edip tamirciye gitmeniz gerekecek belki. Araç kullanırken dikkatli olun. Bu dönemde yaralanmalarda artış, dikkatsizlik veya agresif sürüş nedeniyle trafik kazalarına yatkınlık söz konusu da olabilir. Meslektaşlarınız arasında bazı çatışmaların arttığı, etrafınızda bazı saldırganlıkların olduğu fark edebilirsiniz. Bazen bu saldırganlık belirtileri size doğru yönlendirmeyebilir ancak öyle ya da böyle yanınızda gerçekleşir. Ancak yirmi bir Haziran'dan itibaren beşinci ev önem kazanıyor.
Ve burası çok rahat bir alan. Bu da belki biraz rahatlama zamanının geldiği gösteriyor. Çünkü güneş bu alana girecek, dinlenme, neşe, rahatlık, tatil, kişisel hobiler, zevkler ve çocuklar alanı burası. Bu kolay iletişim ve romantik tanıdıkların alanıdır. Güneş de aydınlatma sağlar burası, durumunuzu diğer taraftan görmeniz sağlar. Aynı hoş evde Venüs ve Merkür olacaklar. Bu nedenle kesinlikle rahatlama ve hayattan keyif alma fırsatları olacak. Birisi çok güzel bir yere gidebilir, seyahat edebilir. Bazılarınız aşık olabilir ve size büyük ilham verecek yeni bir romantik ilişkiye başlayabilir. Buna çocuklarla birlikte keyifli yolculuklar, çocuklardan ve sevdiklerinden gelen güzel haberler de dahildir. Sizin durumunuzda bu mümkünse tabii ki mutlaka düşünün. Tek başına veya sevdiklerinizle beraber bir tatil düşünün. yirmi bir Haziran'dan sonra hamile kalma, hatta çocuk doğurma şansı var. Çünkü güneş de güç veriyor bu eve. yirmi iki Haziran'da size biraz kazanç ve zafer kazandıran bir dolunay olacak. Dolunay tamamen son beş ay boyunca yaptığınız şeylerin sonuçları ve netliği ile ilgilidir. Sizin durumunuzda yirmi iki Haziran'daki dolunay sizin için çok önemli bir şeyi tamamlayabilir. Buna ilişkiler, iş veya bir gruptan ayrılma dahildir. Bu beş ay önce başlattığınız bir internet projesi de tamamlanması olabilir. Dolunay önemli cevaplarla ilgilidir. Tamamlanma ve doğruya ulaşmayla ilgilidir. Dolayısıyla bir kazanç, bir zafer ve tanınma olabilir. Bazı profesyonel topluluğa kabul edildiğiniz size bildirilebilir. Belki bir tür kanal açmaya, kendi vlogunuz, blogunuz başlatmaya, internet üzerinden dünyaya açılmaya kendiniz karar verebilirsiniz. İnternetten para kazanmaya başlayın veya birisi hobisini kendi işine ve ana gelirine dönüştürebilir. on birinci ev aynı zamanda itibardan sorumludur. Yani herhangi bir çatışma veya yanlış anlama sorunu varsa itibarınız geri kazanılacaktır. Ya da biriniz beklenmedik bir şekilde ünlü bile olabilirsiniz. Uzun süre eğitim aldığınız ya da uzun süredir birilerine ders verdiğiniz kişilerle iletişim süreçleriniz de tamamlanabilir. Bunlar çevrimiçi kurslar, çevrimiçi okullar, seminerleri olabilir. Ancak yirmi iki Haziran'a kadar her şey bitmiş olabilir. Bir diğer çok önemli tarih ise Satürn'ün retro hareketine geçeceği ve on altı Kasım iki bin yirmi dörde kadar bu durumda kalacağı otuz Haziran. Ancak Satürn ilk evinizden geçiyor ve bunu Haziran ayı boyunca hissetmeye devam ediyorsunuz. Yani otuz Haziran'dan önce bile doğrudan Satürn'ün etkisi kendiniz üzerinde, imajınız üzerinde çok fazla çalışmanın yapıldığı gerçeğiyle hissediliyor.
Kendinizi tam olarak istediğiniz gibi ifade etmeniz mümkün olmayabilir. Tam olarak sizden isteneni yapmak zorunda görünüyorsunuz. Belki de üniforma, kıyafet kuralları, saç modeli gereksinimleri, tırnak rengi ve benzeri hakkında konuşuyor olabilirsiniz. Birinci evdeki Satürn sizi sağlığınızdan, söylediklerinizden ve kendinizi ifade etme şeklinizden sorumlu olmaya çağırıyor. Yani topluma hangi maskeyi gösteriyorsunuz? Bu işte ve okulda bir tür katı programdır. Bu örneğin hala eğitim gördüğünüz ve halihazırda bir doktor, bir mühendis veya avukat olduğunuzu henüz söyleyemediğiniz zamandır. Hala devam eden bir çalışmanız var. Satürn bize her zaman belirli bir sorumluluk etkisi yükler. Eğer birine bir söz verdiyseniz kesinlikle sözlerinizi tutmanız gerekecektir. otuz Haziran'dan itibaren Satürn geri harekette olacak ve dolayısıyla geçmişten bir şey gelebilir yeniden. Bu bir tür sorumluluğa dönüş. Eğer daha önce bunu ciddiye almadıysanız ve herhangi bir yasaya uymadıysanız şimdi bu konulara geri dönmeniz ve her şeyi düzeltmeniz gerekecek. Çünkü Satürn disiplini, kanunu ve düzeni sever. Ve en önemlisi bu onunla başa çıkmak veya tekrarlamak, tekrar inisiyatif almak, her şeyi bitirmek ve bir daha geri dönmemek için harika bir zamandır. İlk evden gerileyen Satürn yedinci eve bakar ve bu ilişkilerde diğer insanlara verdiğiniz sözleri mutlaka yerine getirmeniz gerektiği anlamına gelir. Yani uzaya attığınız o sözler, onlara cevap vermeniz gerekecek. Ve elbette sağlığınıza dikkat edin çünkü ilk evdeki Satürn otuz Haziran'dan itibaren kötüleşebilecek kronik hastalıklar anlamına gelir. Ancak bu sizin oluşumunuzda böyle bir aşamadır ve eminim ki bu dönemi tamamen başarılı bir şekilde geçireceksiniz ve bu dönemde kazandığınız bilgelik sonsuza kadar yanınızda kalacaktır. Bu sizin tahmininizdi Haziran için sevgili Balık burcum. Tüm arzularınızın yerine getirilmesini, neşenizi ve rahatlığınızı diliyorum. Benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun ve yeni videolarda tekrar görüşmek üzere.